Arkadaşlar bugün arkadaşımla beraber Minecraft oyunu oynayacağız. Elmas bulmaya çalışacağız. Hemen birazdan giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Şimdi birazdan hep hep bir şey yapacağız. Demirden şeyler, onlardan elmas bulmaya çalışacağız. Şu an arkadaşım gel buraya, elmas bulmaya gidelim.
Reklam girdi reklam.
Yani şu an elmas bulma, buluyoruz arkadaşlar.
Sen odun kırmaya başla.
Odun kırmaya başlıyorum ben. Şu an odunumuzu kırdık. Kazma yapacağız.
Evet, onları crafting table yapsana.
Yapayım hemen arkadaşım.
Arkadaşım demesin, arkadaşımın ismi.
Ara, su, su. Arkadaşlar şu an kazmayı yaptım. Arkadaşıma ve bana.
Geliyorum abi.
Ondan sonra arkadaşlar siz bunların kusuruna bakmayın ya.
Yanımızda iki tane boş ışığı var. Yalnız.
Yok ya.
Ben iki tane yaptım.
İşte arkadaşım.
Dünyaya geldim. Aynen.
Efendim arkadaşım.
Şimdi bana kazmayı ver.
Ne?
Kazmayı ver.
Gel. Neredesin? Ben şu an buradayım.
Ben crafting table. Crafting.
Geldim görür kardeşim.
Crafting table'ın yanındayım. Bana kazmayı ver.
Hı? Kazmaya al arkadaşım.
Crafting table. Kazmayı ver.
Ben video falan çekmiyorum abi senin yüzünden.
Evet ya.